Seçime çok büyük bir zaman geçmedi seçimin üzerinden.
Yerel seçimle ilgili.
Evet.
Evet.
Lakin siz en son yapılan seçimlerde çok büyük bir farkla kazanmadınız. Bizim alışkın olduğumuz bir farkla kazanmadınız.
Doğru.
Esat Öztürk ve Adalet ve Kalkınma Partisi Yahyalı'da silindir görevi görürdü tabiri yerindeyse. Zekat dahi bırakmazdı belki de.
Doğru.
Ama bu seferinde böyle çok büyük bir fark görmedik. Bununla ilgili temele indiniz mi?
İndik.
Bunların sebepleri neler, ne oldu?
Hepsini biliyoruz.
Teşkilatlar olarak bunları konuştunuz mu?
Hepsini biliyoruz. Tabii üzülerek söylüyorum. <clears throat>
Bütün Türkiye genelinde oylarda düşüş oldu.
Türkiye genelinde öyle oldu ama Yahyalı'da olmamalıydı.
Sadece sizde değil.
Yani olabilir. Sizin Cumhurbaşkanınız ve benim Cumhurbaşkanım Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda Esat Öztürk'ün eğer elini kaldırdıysa Yahyalı'da benim adayım bu dedikten sonra ben bu noktada İzmir'deki Cumhuriyet Halk Partilileri tebrik ediyorum. Evet. Yani tebrik de edilmeli. İyiye iyi demeliyiz, kötüye kötü demeliyiz. Doğruya doğru demeliyiz, yanlışa da yanlış demeliyiz. Neden tebrik ediyorum? Hiçbir hizmet görmediği halde diyor ki benim diyor Cumhuriyet Halk Partim hiç kusura bakmasın diyor. Ya hizmet gelip gelmemesi hiç önemli değil diyor. Ben sosyal demokratım ve İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi kazanmalı, ayakta durmalı diyor. Böyle bir inancı var. Üzülerek söylüyorum. Yahyalı gibi bir yerde de <clears throat> İzmir'deki sosyal demokratlar kadar olmayan arkadaşlarımız da buradan seslenmek istiyorum. Üzmek istemiyorum bu Ramazan'da. Kadir Gecesi geliyor, bayram geliyor. Evet kucaklaştık, kucaklaşırız da bundan sonra da beni sevmesin hiç önemli değil. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız için hani ölüyorduk ya biz, o kurban olurum başkanım, senin için ölürüm Sayın Cumhurbaşkanım diyen insanların özde değil de sözde olduğunu da görmüş olduk. Yahyalı neticesi nihayetinde bu. İlk defa burada çok açık konuşuyorum.
Siz seçmene bayağı bir mesaj, sitem mesajı gönderiyorsunuz.
Çok da açık konuşacağım. Yani sitem var, sitem var. Neden var? Tabii kinleşmeyeceğiz. Onlara niye beni vermediniz diye olmaz. Ama <clears throat> kendini dava insanı olup görüp de menfaatleri birazcık makam hırsı olunca <clears throat> gidip de sandık başındaki AK Partili insanlara, sandık görevlisine, mahalle görevlisine bu sefer Esat Öztürk'e vermeyeceğiz, böyle bir karar aldık diyecek kadar da insanlara tabii üzülüyorum.
Adalet ve Kalkınma Partisi bunlar.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Yani nihayetinde tabii aynen görev yapmış.
Yani teşkilatın içerisinde görev yapmış insanlar mı?
O bizim Cumhurbaşkanımız için, vatan için, memleket için ölürüm diyen arkadaşlarımız. Ama tabii öyle gidecek mi? Böyle gitmez. Önümüzde bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Bir kez daha söylüyorum.
Şimdi neredeler o insanlar?
Önemli değil. O insanlar güya Yani şeyde tekrar AK Parti'ye geldik diyorlar. Ya bizim tavrımız Esat Öztürk'eydi. Bizim tavrımız Cumhurbaşkanımıza değil diyorlar. Ama ben nihayetinde çıktıya bakarım, günün sonuna bakarım. Var. Hangi arkadaşımız kime verdi? Evet, onun araştırmasını yapmalıyız. Yapmamız da lazım.
Sebebi neymiş?
Sebebi ne?
Esat Bey, Esat Öztürk ne yapmış acaba?
Nerede acaba? Aynen öyle. Biz
Ne olmuş da
Hizmet mi götürmemiş?
Esat Öztürk olarak biz yamuğu nerede yaptık acaba hizmet?
istememişler?
Gittim sordum. Birçok mahallelerimizde, kırsalımızda. Ya ben ne türlü bir hakikaten eksik yaptım ki onu gidereyim ben yani.
Evet, onu giderelim.
Ben eksiğimin yani ne diyeceğim ona tamamlamak için gayretim var, çabam var. Ben bilmeliyim ki bundan sonra tekrar o hatayı yapmamaya gayret edeceğim diye. Başkanım senlik değil dediler. Bu senlik değil dediler. Tam işte yani ekonomik şartları dediler, emekliyi söylediler. Ha benimle de ilgili olan söylediler. Ama ben orayı falan hiç önemsemiyorum. Ama içimizden çıkıp da şimdi de varsanız Allah göstermeye sizi beni oraya almayacak insanlarımız. Bu da hoş gözükmüyor. Yani nihayetinde mümin, ittegû firasetel mümin yenzuru bi nurullahi azze ve cel diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Müminin firasetinden korkun, o Allah'ın nuruyla bakar diyor. Biz şöyle baktığımız zaman, geriye çekilip de baktığımız zaman gördüğümüz manzara o. Yani tabii başka ilçeler gibi yani çok cüzi yani 20, 30, 40, 50 ile değil. 871 oy farkı da yani küçümsenecek bir şey değil.
Tabii yüzdesel olarak ciddi bir oran.
Ama Türkiye çapında kazanan, AK Parti'den kazanan dostlarım, kardeşlerim de benim. Yani canım canım böyle ezici bir çoğunlukla fark gidemedim. Üzülerek ifade ediyorum. Ama tabii geriye takılmayacağız. Önümüze bakacağız. Biz Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde inşallah yaptığımız hatalarımızı tövbe edeceğiz. Tekrar bir tanesi o hataları yapmamaya gayret edeceğiz. Ama bunda zannediyorum Sayın Cumhurbaşkanımızın yani savunma sanayiyle ilgili bir lider, haza bir lider. O lidere kafa tutmasınlar. Bana tutmaları çok da umurumda değil. Doğrusu işte takmıyorum. Ama biz yolumuza bakıyoruz ama şunu söyleyeceğim. <clears throat> Bir bereketin olduğunu, şimdiki teşkilatımızda Allah'a hamdolsun dört elle sarılar başkanım yanlışını ikaz ederiz. Ama doğrunun da arkasındayız. Doğrunla da ilgili ilk önce senin reklamını benim yapmam lazım ya. Senin yaptığın güzellikleri benim anlatmam lazım. İşte teşkilatçılık da bu. Ama gidip de benim yüzüme çok iyisin başkanım, iyi gidiyor. Ben gittikten sonra gidip de o mahallede benim aleyhimde atarsanız bu hiçbir zaman yakışmaz. Hiçbir teşkilatı da yakışmaz.
İki yüzlülük. İki yüzlülük.
Bizi de yakışmaz.
Yani.
Milliyetçi Hareket Partimizi de yakışmaz. Yani hiçbir zaman eğrisini...
Teşkilat da mı o zaman o seçim sırasında?
Evet, şimdi niye sıkıntı yok? Ben onu söylüyorum.
O seçim sırasında teşkilatla mı ters düşmüşsünüz?
Yani o değil. Ben teslim Esat Öztürk 2014'te neyse şu anda 2025 yılındayız. Esat Öztürk'te zerre kadar sapma yok.
Tamam.
Aynı tevazuda, samimiyette, gayrette Allah'a hamdolsun hiçbir sıkıntımız yok. Bende bir değişim yok. O zaman neyse Kocasinan Belediyesi'nde gittiğinde Esat Öztürk neyse daha hala ben o. Demek ki şu anki teşkilatıyla iyi çalışıyorsa, anlayışla çalışıyorsa, bir bereket varsa, bir kucaklama varsa sıkıntı o zaman bende değildi.
Şimdi Yahya
Ama bir kez daha söylüyorum, çok fazla ne olur bu konunun üzerine çok fazla durduk ama aynı hatayı yapmayalım diye diğer teşkilatlarımıza da diğer ilçelerimize de bu noktada yani şey olsun diye söylüyorum ben, birliktelik olsun, kardeşlik, yani bölüşemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Olabilir. Oraya 36 bin nüfusumuz var. 36 bin kişi oraya belediye başkanı olmayacak ki bir 36 bine bir tane belediye başkanı seçilecek. Bir tane ilçe başkanı seçilecek. Vay şöyleydi, vay böyleydi. Yok, ona gerek yok. Yani paylaşamayacağımız şey, hizmette bir sıkıntı var mı? Allah hamdolsun İstanbul'daki o yolsuzlukların birinde bir tanesini biz aklımızdan, hayalimizden gelmez. Ben toprağın altına gidip de hesap vereceğim mi düşünüyorum? Bırakın onu da çalıp çırpmayı Allah korusun zerre kadar, yani bir çay içmeye biz korkuyoruz. Çay içmeye. Acaba kul hakkı mı var, kamu hakkı mı var diye böyle korkarken çalma yok, çırpma yok Allah'a hamdolsun. Her türlü konuda biz iyi olmaya gayret ediyoruz. Yani hani derler ya bulup da bunama derler Osman Bey. Bulmuşlar da bunama olmaması lazım. Yani inşallah Allah yaptığımız tüm hatalarımızı büyüğüyle küçüğüyle teşkilat hatasını da belediye hatasını da ne bileyim kardeşlik hukukuna riayet etmediğimizin affını da ben Allah'ımızdan diliyorum.
Eski ilçe başkanınız Refah Partisi'ne mi geçiyormuş?
Kim efendim?
Yani bu sıkıntı yaşatan eski ilçe başkanı. Yani Refah Partisi'ne çalıştığı konusunu anlıyoruz.
Ya evet, onunla hiç tereddütümüz yok.
Onu anlıyoruz ama tekrar yeniden Refah,
Yani şöyle bak, telefon anketinde şimdi bak gelip de
yeniden şey geçiyor mu? Yeniden Refah Partisi'ne
gönlümüz arzu etmez kesinlikle. Yani ya AK Parti'nin içerisinde siyaset yapmış bir insan, o güzelliği görmüş bir insanın oraya gitmesi, yamuk yapması daha doğrusu hay hay affedilir gibi değil. Yani gönlümüz, yani öyle demiyorum, öyle de demiyorum.
böyle mi oldu?
Yani ama şunu söylüyorum. AK Parti gerçekten bir aile. O aileden kopup giderse ben biliyorum ki şu anda eziklik içerisinde, yani yeniden Refah Partisi'nde çalışan, AK Partiliyim deyip de çalışan insanlar çok eziklik içerisinde. İşleri işlerini yiyor ama işte bu şeytan da nefis var ya, bu içimizdeki yenemediğimiz, bir türlü gem vuramadığımız, tabii o önemli.